Vefa Lisesi Seyyid Abdülhakim Efendi, yaşlı olmalarına rağmen, hizmet için hiçbir fırsatı kaçırmazdı. Bir yandan Medresetül Mütehassisinde müderrislik yaparken, on yedi Eylül bin üç yüz kırk bin dokuz yüz yirmi dört tarihli kararname ile Vefa Lisesi'ne iki bin kuruş maaşla din dersleri muallimi tayin edilmiştir. dört bin elli numaralı sicil dosyası da Diyanet İşleri Reisliğinden Maarif Vekaletine gönderilmiştir. Mektebe duhulü yirmi iki Eylül bin dokuz yüz yirmi dörttür. Dipnot altmış dört Din dersleri, bin dokuz yüz yirmi dörtte Tevhid-i Tedrisat Kanunu çıkarıldıktan sonra, Kur'an-ı Kerim ve Din Dersleri adı altında ilk mekteplerin ikinci ve üçüncü sınıflarında haftada iki saat, dördüncü ve beşinci sınıflarda bir saat, orta mekteplerin ilk iki yılında ise, Din Bilgisi adı altında haftada bir saat okutulmaya başlandı. bin dokuz yüz yirmi yedide din dersine iştirak, talebe velilerinin tasvibine bağlandı. bin dokuz yüz otuz birde orta mekteplerden, bin dokuz yüz otuz beşte ilk mekteplerden din dersleri kaldırıldı. bin dokuz yüz kırk sekizde, ilk mekteplerin son iki sınıfına, isteğe bağlı olarak ve program dışı, din bilgisi dersi yeniden konuldu. Demokrat Parti hükümeti, bin dokuz yüz ellide bu dersi program içine aldı. O zamana kadar velinin talebi üzerine verilen din dersleri, bütün talebelere teşmil edildi, ancak çocuklarının bu dersi almasını istemeyenler, dilekçe vererek bu dersten muafiyet elde edebiliyorlardı. bin dokuz yüz elli altıda, bugünkü altıncı ve yedinci sınıflara seçmeli din dersi kondu. bin dokuz yüz altmış yedide bu dersler lise birinci ve ikinci sınıf programında da yer almaya başladı. Ardından bin dokuz yüz seksen iki Anayasasıyla, din ve ahlak bilgisi dersleri ilk ve orta tahsilde mecburi ders oldu. İmtihanlarda kağıdın başına besmeleyi yazana on numara verdikleri, sene sonuna kadar bütün talebelerin hiç değilse besmeleyi öğrendiği rivayet olunur. bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihine kadarki sicil varakalarında Abdülhakim Efendi'nin ismi mevcut olduğuna göre, muallimlik vazifesinin de bu tarihte sona erdiği tahmin edilebilir.